Uyguladınız, herhangi bir sıkıntı olmadı.
Uygula ya daha doğrusu benim karşı komşum uyguladı.
Tamam, ensesine yapıldı.
Enseden de yaptık. Ağzına da hap verdi.
Tamam. Böyle kurt dökme durumu ve benzeri bir şey hiç yaşadık mı?
Yok, yaşamadı.
Olmadı. Tamamdır.
Hı hı.
Şimdi yıllık aşısına kuduz karma aşısı yapılacak. Bir sonraki ay yine bir aşı daha gerekiyor sanırım.
Evet, bu ay bu ara 3-4, evet, yıllık aşılardayız.
Evet. Yıllık aşılarımız gelmiş vakitleri. Onun dışında ishal, kusma, iştahsızlık, halsizlik.
Hiçbir şeyimiz yok Allah'a şükür.
Neydi?
Hapşırma.
Metin abimiz anamnezini
Daha az.
Mama olarak
alıyor.
MMP kullanıyorum.
Şimdi içeri gireceğiz.
evet tamamdır.
Şu kadar bir macun veriyorum.
Tamam, iki parmak boku kadar yoğun bir tüy dökülmesi.
Ben içeri geçeyim.
Böyle arka bacaklarını yana açıp popoyu yere koyup alın.
Dışarıda çok fazla çekim yapmıyorum özellikle. Çünkü orada hekimlerin anamnezini karıştırabiliyorum. Kafalarını karıştırabiliyorum. Aynı şekilde hasta sahiplerinin de kafalarını karıştırabiliyorum. O yüzden elimden geldiğince orada çok fazla bulunmamaya özen gösteriyorum. Bunu da söylemiş olayım. Bizim kliniğe dair her şeyi biliyorsunuz artık ya. Evet, Lady'yi bekliyoruz. Lady bir Maine Coon bu arada. Maine Coon ama normalde bu kadar olmuyor. Çok daha büyük oluyor. Çok büyükmüş gibi getirse de Metin. Masa temiz bu arada, ben sildim.
Yok. Ay.
Lady'yi ben sevmek istiyorum. Tarttın mı abi? Bir sıfırlasana.
Hayır.
Allah'ım benim güzel kızım.
Masayı ben silmedim.
Ben sildim.
Tamam.
Ha, ben sildim ama sonradan şey koydu. Dur, silmedim. Ben ondan önce silmiştim.
O zaman ben masayı bir sileyim, ne olur ne olmaz.
Bir sil desen, evet. Bakalım Metin abimiz doğru siliyor mu? Yok yok, şaka yaptım. Lady! Anneciğim götün dönmüşsün. Lady'nin surata bakmayın. Aslında bu Lady ideal bir kedi. Tam veteriner kliniği kedisi. Çünkü veteriner kliniğine, yani bize geldiği zaman inanılmaz derecede sakin. Eve gittiği zaman evde bayağı, bayağı demeyeyim, hırçın değil ama sahibine çok fazla ilgi göstermeyen bir çocuk. Metin hazırlığını yapana kadar seni benim sıkıştırasım var. Abisi bu bizim elimizde büyüdü. Biliyor musun sen?
Ben bir kere denk gelmişim ya. Bu ikinci.
Ben çok denk geldim buna. Uzun zamandır gelmiyordu. Korona sebebiyle tabii ki insanlarda olduğu gibi hayvanlarda da sıkıntı yaşanıyor.
Şunları...
Burada tırnak kesilecek mi sordum?
Evet.
Çünkü her bir şeyi yaptırır bu çocuk bize. Çok güzel değil mi ya? Neydi?
Pis, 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 pis.
Metin'i kesiyor. Surata bak.
Şurada bir dursun. Aşıyı hazırlamayalım.
Ben de abisi.
Ben alıyorum. Merhaba. Selam. Oo, tedirgin miyiz? Taşlarımız var. Taşlarımız var. Dur dur, ağrıyor değil mi? Ağrıyor. Alayım mı bunu? Almayayım. Sallanır bunu şu an yok, alamam. O diş yok. Hiç gelmemiş. Ne haber? Sağ üst kanin hiç çıkmamış. Sol üst süt dişi de kanin düşmemiş. Merhaba.
Bunun böyle durduğuna bakmayın. Çok kocaman kocaman. Şapşalak bir şekilde de kilitleniyor kalıyor. Bunun bir de bir tane ekürisi vardı. Bu diye. O oğlan bu bu dişi. İkisinin de sokağa kaçma maceralarını biliyorum. İkisi de sokakta kaçtıkları yerde, yani evden çıktıkları yerdeki çalının altında kaldılar. Sağlam bir süre. Fonksiyonel veteriner hekim.
Ne yapayım, yardım edecek kimse yok. Stajyer ilanlarını açsak mı artık, ne yapsak, ne diyorsunuz?
Evet, stajyer ilanlarımızı Sevgi Hanım açmamızı söyledi.
Bilmiyorum artık ne zaman başlayacak bu iş.
Aşağıdaki mailden staj için başvurmak isteyen arkadaşları bekliyoruz. Hepsini Sevgi ablamız değerlendirecek. Ya tipe bak ya, Allah aşkına.
Gerçek mi bu arada dediğiniz şey?
Gerçek valla.
Tamam, iyi.
Bizim klinik içerisinde staj yapmak isteyen arkadaşlar ki sağlam katı kurallarımız vardır. Girişte onu da söyleyeyim. Aşağıdaki mail adresine başvurabilir. Bütün değerlendirmeleri Sevgi ve Vildan yapacak. En son benden geçeceksiniz bilgilerinize.
Neler yemişsin sen böyle?
Yavrum. Süt dökmüş kedi bu işte. Anneciğim.
Sizden yardım isteyeceğim sanırım tutmak için.
Tamam.
Popoyu tıraş edeceğim.
Ha öyle mi?
Çok kötü yalanamıyor bu hayvan.
Evet, popoyu yanlış hatırlamıyorsam ben de daha önce birkaç kere tıraş etmiştim.
Bu şekilde evet göndermeyin.
Bobu'da da yapmıştım, bunda da yapmıştım. Bu çocukların çok uzun tüyleriyle meşhurlar ve genelde kıtıklaşma çok fazla olmaz bu ırka binaen söylüyorum sadece. Bu kadar uzun tüylü bir İran'da mesela çok kötü kıtıklaşma oluyor. Bunda o kadar olmuyor. Değil mi anneciğim? Oluyor mu anneciğim? Ne getiriyor Metin abin sana? Böyle mi durayım?
Ben söyleyeyim mi?
Şöyle durayım mı? Dur.
Aa, en son mu yapsam?
Hafif tepki verebilir.
Hafif değil, bayağı tepki verir.
Şöyle bir girsene. Aferin. Sen çok akıllı bir çocuksun.
Oo.
Sen çok akıllı bir çocuksun. Tamam. Yok, hiç tepki vermiyor. Aferin. Aferin.
Wow.
Evet. Bitti bu kadar. Bitti mi abisi?
Az daha yok.
Hayır. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ama? Bir yere gidemeyiz ki. Metin burada tırnakları kessem ilk önce. Neyse geçti iş.
Bir şey olmaz ya. En fazla çizer.
Kuyruğu al.
Yapma yapma yapma.
Sakin.
Hayır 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 hayır.
Kaka mı geliyor?
Kaka geliyor <laughs> bebeğim. Hiç sırası mıydı şimdi onun ya?
Geliyor mu devamı?
Geliyor geliyor.
Tamam bıraksın pıt pıt.
Bırakamaz pıt pıt. Aha bıraktı pıt pıt. Bir tane daha. Bir tane daha. O. Tamam aferin sana.
Sarıl bana. Sarıl bana.
Geliyor. Düşür düşür. Evet. Tüyüne bulaştırmayalım.
Eşek sıpası, biz senin poponu rahat temizle diye tıraş edelim. Sen bizim ağzımızın ortasına.
Ver onu. Tamam güzel.
Dışkıda tüyüm var kocaman.
Evet.
Onları bir al abi siz istersen ona. Burada orayı da bir evet silsek güzel olacak.
Sileceğim de bir dakika.
Tipe bak. Tamam. Tamam aşkısı.
Evet.
Bir şey yok ki. Abim bir silsin öyle koyalım seni. Bir şey yok. Bir şey yok. Popo temiz değil mi bu arada? Bulaştı mı bir şeyler?
Ya vallahi pis olanları tüyünü aldı.
Ha tamam. Tamam. Tıraş edeceğim mi? Edecek kısım var mı?
Çok azıcık kaldı.
Tamam, daha ne kadar sıçabilir ki? <laughs> Tamam, bırakır mısın beni? O tırnak bekle Metin, bekle.
Bekliyorum bekliyorum. Tırnağı keseyim mi önce?
Tırnakları kessek iyi olacak. Sinirlenmeye başladık.
Yok bir şey.
Pati çakabilir.
Çaksın en fazla.
Dikkat et.
Pati çakar.
Tamam. Tamam. Bir şey yok.
Görmüyorum ki tüyden.
Bir şey yok. İyi de çocuk nasıl sinirlenmeden dursun.
Yaz geliyor bir de. Oo nasıl terlemiş.
Tamam.
Gerçekten görmüyorum. Hı, tamam.
Hop bak şöyle dur. Metin abine çevirelim. Metin bir dakika.
Sen enseyi al yeterli bana.
Öyle yapacağım. Öteki pati bende. Tamam. Zaten az önce de niye öteki patiyi tutmadıysam. Çok saçma değil mi?
Bazen sorgulamıyorum hiçbir şey ya.
<laughs> İkimiz de aynı patiyi tuttuk az önce.
Oluruna bırakıyorum. <laughs> Oluruna bırakıyorum.
Bekle, bekle, dur. Şimdi. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Anneciğim kürk gibisin la. Sakin.
Son, son. Söz veriyorum son.
Sakin. Bir şey yok. Metin o, Metin tanıdık bizden. Aferin. O çok güzelsin sen. Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Leydi.
Tamam.
Tekrar mı oraya bakacaksın?
Sadece bir göreyim azıcık. Tekrar varsa alacağım.
Hoppalık. Tamam. 3 2 1.75 1.5 Bitmek üzere. Bitiyor gibi oldu. Ve bitti. Bitti mi?
Aldım.
Bitti. Tamam. Nesi var? Aşısı.
Aşı.
Tamam.
Ay kakalı.
Bekle.
Ne bulaştı.
Bekle. Ağzımıza da sıçtın. Oh.
Bir ateş bakacağım.
Güzel çocuğum benim. Çok güzelsin. Metin götünde bugün uğraşa uğraşa bir hal oldu.
Alternatif varsa söyleyin.
Bekle. Sakin. Sakin. Aferin. Bak doğru düzgün tutmuyorum bile.
İçeride.
Hakikaten tutmuyorum şu an. O inanılmaz derecede korkuyor.
Ateş ölçüyoruz.
Sakin.
38,9 şu an.
Güzelliğim, bekle. Çok güzelsin sen. Acayip elektriklendin ama. Tıslama daha.
Bir tanecik iğne olacaksın şimdi. Bir tanecik iğne. Hiç acıtmam desem yalan olur. Acıyor ister istemez bazen. Bitti. Aksi.
Hadi geçmiş olsun.
5,2 miymiş kilo?
Haydi güle güle anneciğim. Evet, Maine Coon'u da görmüş oldunuz. Ama tam bir Maine Coon değil bu. Değil mi Metin Bey?
<laughs> Değil tabii ki. Maine Coon'u böyle kaldıramam ki.
Maine Coon bu çantaya sığmıyor Maine Coon. Maine Coon'un fotoğraflarını koyuyorum. Görüyorsunuz. Maine Coon'lar normalde böyle hayvanlar. Maine Coon'lara dair farklı verileri de bilgi olarak da sunarım tekrar. Spa'nın popo tıraşıyla alakalı bilgiyi kısaca vereyim. Onunla alakalı müsait vakitte. Çünkü bugün o gün yok. Çok böyle hekimleri konuşturmak istemiyorum. Vakitlerini almak istemiyorum adamları. Popoyu tıraş ettiler çünkü çok uzun tüylü çocuklarda tüy eğer problem yaratmaya başlıyorsa bazı bölgelerinde, bazı bölgelerden kastım nere? Mesela koltuk altları, bacak arası, popo vesaire gibi ya da şu boyun bölgesi. Buraların bedenini tıraş etmeseniz dahi oraların tıraş edilmesinde fayda var. Genel olarak eklemiş olayım bu bilgiyi. Uzun tüylü kedi sahipleri ya da uzun tüylü kedi sahiplenecek olanlar öğrenmiş olsun. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanala abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Hızlıca kapatıyorum bu videoyu. Görüşmek üzere.
Ama girmiyoruz oraya.
Deniz koş kızım.
5,2 kilo dedik.
Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş.
Annem. Oğlum nereye? Şamar oğlanla çevirdiniz beni.
<laughs>
Anne. Deniz, Güneş nerede?
Güneş gel gel. Kaç kaç, anne geliyor, anne geliyor, kaç.
Neredesin?